Onlar gittiler. Yalnız bir yemin kaldı aramızda. Ben şimdi bu yanda ısılmış çıplak bir kurşun gibiyim namluda. Onlar gittiler. Topraktan bir işaret taşıyarak alımlarında. Ben şimdi bu yanda gerilmiş bir an gibiyim. Doğumla ölüm arasında. Onlar gittiler gelen zamandan bir haber gibiydiler. Ben şimdi bu yanda içilmiş bir ant için bekleyenim kurulmuş bir saat gibi. Onlar gittiler. Giderken bir muştu gibiydiler.